Avukatların Türkiye'de ekonomik durumları nasıl? Yani bu her davayı almak zorunda kalıyorlar mı sizce? Türkiye'de avukatlar nasıl çalışıyor? İnsanlar size hangi aşamada boşanmak için geliyor? Bir haftalık aradan sonra Melek Hanım'la karşınızdayız. Bugün ülkemizde avukatlık alanının herhangi bir dalında uzmanlaşma olabilir mi? Boşanma konusunda uzmanlaşılabilir mi? 15 yıllık bir boşanma avukatının gözünden evliliğin ne zaman bitmesi gerekir konuşacağız. Melek Hanım, sözü size bırakıyorum. Avukatlığın herhangi bir dalında uzmanlaşılabilir mi?
Türk hukukunda 4 yıllık bir eğitimden sonra, hukuk fakültesi eğitiminden sonra bağlı bulunduğunuz baroda stajınızı yaparak sınava tabi tutulmaksızın avukatlık yapılabilmekte ve herhangi bir alanda uzmanlaşma şartı aranmamaktadır. Yani her avukat işte stajınız bitti, bugün ruhsatınızı aldınız, ertesi gün istediğiniz davaya girebiliyorsunuz. Herhangi bir uzmanlık şartı aranmıyor. Fakat avukatlar kendilerini daha yakın hissettikleri alanlarda kendilerini daha çok geliştirebiliyorlar.
Yurt dışında sistem nasıl ilerliyor? Orada da 4 yıllık hukuk fakültesi bitirdikten sonra 1 yıllık bir staj yapılınca avukat olunabiliyor mu?
Ülkelere göre sistemler farklı. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde 4 yıllık eğitim sonrasında, lisans eğitimi sonrasında 3 yıllık hukuk eğitimi ya da yüksek lisans eğitimi sonrasında sınava tabi tutularak avukatlık yapılabilmekte. Keza Almanya'da 5 yıllık hukuk fakültesi eğitimi sonrasında 2 yıllık staj süresi bitiminde yeniden 2 ayrı sınava tabi tutularak avukatlık yapılabilmekte. Türkiye'de durum farklı tabii. Herhangi bir sınav, yani şu an gündemde olan bir sınav var. 2019 yılından sonra hukuk fakültesi girişlilere bir sınav görüşülmekte, konuşulmakta ama henüz yani şu aşamada bir sınava tabi tutulmadan avukatlık yapılabiliyor.
Türkiye'de avukatlar nasıl çalışıyor? Yani şunu mu diyorlar? Ben mesela iş hukukunda uzmanım, ben aile hukukunda uzmanım, ben iş kazalarında uzmanım mı diyorlar? Yoksa her davaya bakarız, gelen işe göre kendimi şekillendiririm mi şeklinde ilerliyorlar?
Ya burada ekonomik koşullara göre de değişiyor aslında. Avukatlığa yeni başlamış bir meslektaşımız bütün davalarda alabilirken işte dava türlerini gördükten sonra kendisini yakın hissettiği alanda kendisini o alanda geliştirip sadece o alanda dava almaya yöneltebiliyor.
Anladım. Peki şunu soracağım. Avukatların Türkiye'de ekonomik durumları nasıl? Yani bu her davayı almak zorunda kalıyorlar mı sizce?
Yani o kadar değişken ki yani mali olarak çok iyi kazanan avukat meslektaşlarımız olmakla birlikte ya açtığı bürosunun kirasını ödemekte dahi zorlanan, Bağkur primlerini ödemekte zorlanan meslektaşlarımız da var.
Yani
Bu tamamen kişiden kişiye değişen bir husus.
anladım. O yüzden de bazı konularda uzmanlaşabilmeleri de pek mümkün değil.
Mümkün değil tabii ki.
Gelen her davayı almak zorunda kalıyorlar.
Almak durumunda.
Doğru mu?
Evet, almak durumunda. Zaten hani hukuken herhangi bir engel yok bunda. Yani yasal olarak bir engel yok.
Evet.
Her avukat her davaya bakabilir.
Anladım.
Peki siz hangi konuda uzmanlaştınız? Bir de şunu sormak istiyorum. Uzmanlaştığınız konuyu nasıl seçtiniz? Nasıl bu konuda uzmanlaşmaya karar verdiniz?
Ben aile hukukundan kaynaklı davalara bakıyorum ağırlıklı olarak, özellikle boşanma davalarına. Yani benim yapıma bu alan daha hitap etti diyebilirim. Mesela bir icra dosyasında borçluyla karşı karşıya kalmayı sevmiyorum.
Anladım.
Ya da ceza davasında cezaevi ziyaretlerini sevmiyorum.
Evet.
Hani bu olmazsa olmazı olduğu için söylüyorum. Ama boşanma davasında tarafların dertlerini dinlemek, onlara dokunmak, çocuklarıyla yani bunlar da gerekiyor. Çocuklarıyla ilgilenmek, çok daha rahat iletişim kurabiliyorum insanlarla.
Daha rahat iletişim kurabildiniz.
Bu alanı daha çok benimsedim. Bu alanı daha çok sevdiğim için genellikle boşanma davalarına bakıyorum. Ha tabii bunun yanında miras paylaşımı, tasarrufun iptal davaları, ecirmisi, gayrimenkulden kaynaklanan davalarla da ilgileniyorum.
Evet, ofis servis zaten yani.
Tabii o ofisimizde çalışan avukat arkadaşlarımız da var. Bu konuda yardımcı oluyorlar bize. Dediğim gibi herkes, her avukat kendi yapısına göre hangi alanda daha kendini rahat hissediyorsa o alana yöneliyor.
Peki insanlar size hangi aşamada boşanmak için geliyor?
Ya bu da kişiden kişiye değişiyor. Şimdi her ailenin dinamiği farklı, her çiftin dinamiği farklı. Hangi sosyoekonomik çevreden geliyorlarsa ona göre değişiyor. Genellikle aldatılan taraf geliyor öncelikle.
Boşanmak istiyor.
Evet. Yani en çok kimler geliyor diye sorarsanız aldatılan taraf geliyor. Onun yanında şiddet gören kadın ya da erkek, hakarete maruz kalan.
Uzun sürelerden beri hatta.
Tabii yani hani yani bu ev boşanma kararı bir günde verilecek bir karar değil zaten ki olmamalı da. Yani yeni evli çiftlere de biz bu şekilde telkinde bulunuyoruz. Bize müracaat ettiklerinde bir süre bir evliliğe bakmak gerekiyor. Bir ne yapabiliriz, nasıl kurtarabiliriz denemek gerekiyor. Evlenmek kolay değil, boşanmak da kolay olmamalı. Önce bir evlilik devam ettirilebilir mi? Ona bir bakmak gerekiyor. Ondan sonra eğer devam ettirilemeyecek aşamaya gelmişse boşanma için biz de yardımcı oluyoruz.
Peki son bir sorum olacak Melek Hanım. Evlilik sizce hangi aşamada bitmeli?
Burada da kişilerin aile yapısına göre değişiyor tabii. Yani herkes için aynı şeyi söyleyemiyoruz ama genel anlamda çiftler artık konuşamıyorlarsa, ortak bir paylaşımları yoksa, odalarını ayırmışlarsa, birlikte bir yemeğe çıkıp eğlenceli bir vakit geçiremiyorlarsa, beraber bulundukları süre içerisinde genellikle bu kavgayla geçiyorsa bu süre, o zaman artık boşanmakta kendileri açısından, hani dilekçelerimizde de yazdığımız için toplum açısından, taraflar açısından herhangi bir hukuki menfaat fayda kalmamıştır. Orada o noktada bitirmek gerekir evliliği.
Anladım. Yani bunun sürenin de çok önemi yok o zaman. Yani kısa sürede bu duruma gelebilirler. Yıllarca olsa bile bu aşamaya gelemeyebilirler.
Tabii tabii yani.
Bu aşamada olsa bile belki boşanmak istemeyebilirler.
Evet tabii yani burada
Genellemiyoruz biz aslında.
evet o genelleme yapmak biraz yanlış olur. Ailesinde arkası yoksa, maddi gücü de yoksa, kadınlar genellikle şiddete, aldatılmaya da razı gelerek evliliklerini devam ettirebiliyorlar.
Evet.
Ya da toplum ne der? İşte aileler ne der, etraf ne der, konu komşu ne der diye evlilik birliğini yürüten çiftler de var. Hani o yüzden dediğim gibi yani her çiftin özellikleri, aile yapıları farklı. Herkes kendi özelliği içerisinde değerlendirilmeli.
Özelinde. Melek Hanım, cevaplarınız için teşekkür ederiz. Bugünlük sorularımız bu kadar. Videolarımızın devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler.
İyi günler dileriz.